Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir, son bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitledi. Başrollerinde Ozan Akbaba, Sinem Ünsal, Gonca Cilasun ve Müfit Kayacan'ın yer aldığı dizi, beklenmedik olaylarla sosyal medyada gündem oldu. Cihan ve Alya'nın sürpriz evliliği. Dizinin son bölümünde Cihan karakteri yengesi Alya ile evlenme kararı aldı. Bu karar, aile içinde ve izleyiciler arasında büyük şaşkınlık yarattı. Cihan, ailesine Alya ile evleniyoruz. Sadece resmi nikah olacak, başka düğün alayı olmayacak, diyerek kararını açıkladı. Nikah öncesinde ise Cihan, Alya ve Deniz ile birlikte vefat eden kardeşi Bora'nın mezarını ziyaret etti. Bu duygusal anlar, izleyicilere derin bir etki bıraktı. Düğün gecesi şok eden hamle. Ancak asıl şaşırtıcı gelişme, düğün gecesi yaşandı. Cihan, yeni eşi Alya'yı bırakarak sevgilisi Mine'nin yanına gitti. Bu durum, sosyal medyada büyük tepki topladı. İzleyiciler, midem bulandı gibi yorumlarla tepkilerini dile getirdi. Bu sahne, dizinin izleyicileri arasında tartışmalara yol açtı. Alya rolü için ilk tercih Esra Bilgiç'ti. Öte yandan, Alya karakteri için ilk teklifin Esra Bilgiç'e gittiği ortaya çıktı. Ancak Bilgiç, başka projeleri değerlendirmek istediği için teklifi reddetti. Bunun üzerine rol, başarılı oyuncu Sinem Ünsal'a verildi. Ünsal'ın performansı, izleyicilerden tam not aldı. T G R T Haber. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi. Cihan'ın yengesiyle evlenmesi ve düğün gecesi sevgilisine gitmesi sosyal medyada geniş yankı buldu. İzleyiciler bu beklenmedik gelişmeler karşısında şaşkınlıklarını ve tepkilerini dile getirdi. Bazı kullanıcılar ciddi ciddi evlendiler derken bazıları da biraz saçma olmadı mı şeklinde yorumlarda bulundu. Uzak şehirde neler olacak? Dizinin ilerleyen bölümlerinde Cihan'ın bu kararlarının aile içindeki dengeleri nasıl etkileyeceği ve Alya'nın bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusu. İzleyiciler heyecanla yeni bölümleri bekliyor. Uzak Şehir, sürprizlerle dolu hikayesiyle izleyicileri şaşırtmaya devam ediyor. Gelişmeleri kaçırmamak için diziyi takipte kalın.